Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Sayın Mevlüt Karakaya. Buyurun Sayın Karakaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki yüz altmış beş sıra sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasını öngören kanun teklifi ile ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, yasa teklifine bir bütün olarak baktığımızda alacakların, bazı alacakların yeniden yapılandırılması, matrah artırımı ve işletme kayıtlarının düzeltilmesi başlığında üç ana grupta toplandığını görüyoruz. Tabii ki ağırlıklı tarafı da alacakların yeniden yapılandırılması. Kitle itibariyle, hedef kitle itibariyle baktığımızda gerçekten çok geniş kitleleri ilgilendiren, hem doğru, direkt olarak, dolaylı olarak da toplumun bütününü ilgilendiren bir düzenleme. Düzenlemenin arka planındaki Covid on dokuzun on dokuzun ekonomi ve ticari yaşam üzerine olan etkilerinin giderilmesi. Dolayısıyla bu vesileyle öncelikle şunu bir dikkate almamız lazım. Yani gerçekten Covid on dokuz salgınıyla birlikte tüm dünyada, dünya ekonomilerinde ciddi daralmalar söz konusu oldu. Doğal olarak bizim ekonomimizde de bunun yansımaları oldu. Ancak ben daha önce buradan da ifade ettiğim gibi on sekiz Mart iki bin yirmi tarihinde yapılan önleyici tedbirlerle Türkiye'de Covid on dokuzun ekonomi ve ticari yaşam üzerindeki olumsuz etkilerinin, e, önemli ölçüde hafifletildiğini o zaman ifade etmiştim. Onun arkasından gelen bir takım düzenlemeler söz konusu oldu. Onların da yine, e, olumsuz etkiler üzerinde, e, ciddi katkılar, olumsuz etkilerin hafif atlatılmasını sağlayacak, e, sonuçları söz konusu oldu. Bu düzenleme iki yüz kırk beş milyar Borcun yapılandırılmasını esas alıyor ki bu önemli bir rakam. yüz elli yedi milyar cezadan da vazgeçmeyi öngörüyor. Bunun yaklaşık seksen milyarı katma değer vergisi, yirmi altı milyar T L'si de gelir vergisi stopajıyla alakalı. Tabii matrah artırımı bir anlamda bir kaynağın gelişi anlamında. Bu ne kadar olacak? Bunun şu anda belki tahmini bir rakamını söylemek mümkün olmayabilir ama en son iki matrah artımı, artırımı düzenlemelerine gittiğimizde birisi on dört milyar T L, diğeri de yine dokuz on milyar T L'ye yakın bir rakamdı. Bunların ortalaması bir dönüş, belki daha fazlası da söz konusu olabilir. Biraz önce de buradan söylendiği gibi burada belki de e, geçmişle ilgili herhangi bir eksiği olmayan insanlar da e, bu denetim psikolojisinden kurtulmak için müracaatları söz konusu olabilir. Değerli arkadaşlar, son dönemlerde ekonomiyle ilgili yapılan eleştirilere, eleştiriyi yapanların bir kısmına baktığımızda, örneğin işsiz, gençlerin işsizliğinden, çiftçinin, esnafın sıkıntı içerisinde olduğundan bahsedenler aslında Türkiye'nin uzun zamandır terörle mücadelesini dikkate almayan, daha doğrusu kırk yıldır P K K terörüyle yaptığımız mücadeledeki kullanılan kaynakları ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu konudaki katlandığı külfetleri dikkate almadan, yani bugün sadece terörle mücadele için yapılan as-, as-, askeri ya da diğer harcamalar değil, bunun dışında alternatif maliyet olarak ifade edebileceğimiz bu kaynakların kullanımıyla alakalı e, hususları da dikkate aldığımızda bugün işsiz dediğimiz gençlerimizin aslında onların istihdamını oluşturacak harcamaların, kaynakların bu alana gittiğini görüyoruz. Onun için Türkiye bir an önce bu terör belasından kurtulmalıdır. Elbette biz canlarımız gidiyor, canlarımız giderken malı konuşmuyoruz, ekonomiyi konuşmuyoruz ama birileri bir taraftan canlarımızı alırken diğer taraftan da ekonomiyle vurmaya kalkıyorlar, kalkıyorlarsa bunu da milletimize, gençlerimize ve insanlarımıza aktarmamız lazım ki Türkiye terör belasından kurtulduğunda bu alanda harcadığı bir takım kaynakları da yine büyüme için, ekonomi için, istihdam için, yatırım için kullanabileceğini de ifade etmemiz gerekiyor.
Değerli arkadaşlar, tabii e, bu Covid on dokuz salgını süresince özellikle e, ilk başlangıçta önlem olarak ekonomik istikrar kalkanı adı altında uygulama, yapılan uygulamalar, yine Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yaptığı düzen, e, uygulamalar, bu likidite ihtiyacının karşılanmasına e, yönelik yapılan bir takım e, düzenlemeler, Sosyal Koruma Kalkanı Programı adı altında Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Hizmetleri Bakanlığı tarafından yapılan düzenlemeler, esnaf ve sanatkarlara hibe ve destekler, esnaf ve sanatkara faizsiz kredi kullanımları, bunların detaylarını birçoğunuz biliyorsunuz. Yine on yedi günlük tam kapanma döneminde yapılan destekler, bunlar önemli ölçüde bizim e, Covid on dokuzun olumsuz etkileri açısından ciddi katkılar oldu e, ve yine aynı şekilde bu süreçte yapılan desteklerin belki bir arada ifadesi, dün Sayın Cumhurbaşkanı da bir televizyon kanalında verdiği röportajda ifade ettiler. Yani bir milyon iki yüz bin esnafın ciro ve kira desteğinden yirmi altı milyar T L alacı, vergi indirimiyle alacaklardan vazgeçildiği, kısa çalışma ödeneğinden üç milyon yedi yüz altmış sekiz bin, işsizlik ödeneğinden bir milyon, nakdi ücret desteğiyle iki milyon sekiz yüz altı bin vatandaşın hibe, hibe desteği aldığı ve bunların tamamının da altmış yedi milyar civarında olduğu ifade edildi. Değerli milletvekilleri, burada tabii bir hususu da dikkate getirmekte fayda var. Ee, bu günlerde Türkiye'de hasat başladı. Özellikle hububat hasatı Orta Anadolu'da henüz değil ama e, öyle görünüyor ki kuraklık Türkiye'de bir iki bölge haricinde önemli e, ölçüde e, Türkiye genelinde e, yaygın bir durum. E, bu konuda tabii ki önemli ölçüde bir rekolte düşüklüğünden bahsediyoruz. Hububatta geçen günlerde hububat fiyatlarında açıklama oldu. Şunu öncelikle ifade etmeliyim ki Toprak Mahsulleri Ofisi'nin eski genel müdürlerinden biri olarak e, hububat fiyatları ile ilgili yapılan düzenleme, günüm içinde bulunduğumuz şartlar, rekolteyi de dikkate aldığımızda gerçekten anlamlı ve Piyasayı regüle edebilecek, geleceği de düşünecek, sadece üretici piyasasını değil aynı zamanda tüketici açısından da düzenlemeyi hedef alan e, bir uygulama olmuş. Bu anlamda e, tabii ki hasat döneminde düşük rekolte, daha sonraki dönemde de e, malumlarınız olduğu üzere tüketici açısından piyasaların anormal ölçüde yükselmemesi için gerekli tedbirlerin de alınması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bu kapsamda artışlar bugünkü şartlarda yüzde otuz altı, yüzde otuz yedi civarında olmuştur. Bunlar uygun görünüyor ama e, bununla birlikte primlerde de bir artışın yapılması çiftçi açısından uygun olacağını ifade ederek Yüce